Ali'nin acısını benden çıkarıyorsun.
Ali'nin ne acısı olacak ki? O hikaye kapandı. Ali biraz eğlendi ama sen iddiayı kaybettin.
İddia daha yeni başlıyor. Ali sudan hemen sıkılır diyordun. Ne oldu? Şimdi suyla sevgili olacağım diyor. Yoksa sana söylemedi mi?
O kıza fotoğrafı çıktıktan sonra bırak Ali ile takılmayı, utancından okula bile gelemez. Görürsün.
Belki o da senin gibi olmuştur. Utancağına daha çok yüzsüzleşiyordur.
Defol git! Defol! Ne oluyor ya? Defol git Cetin.
Yarım saat sonra kapının önünde ol. Konuşmamız lazım.
Fark etmeden bilmek için erken.
Bin.
Söyle.
Ali dün gece aramadı değil mi? Tahmin etmiştim. Bütün gece birlikteydik. Adını bile anmadı.
Ne söyleyeceksen söyle hadi.
Anlaşmayı yeniden yapalım.
Yine eline yüzüne bulaştır diye mi?
Geçen sefer durumlar farklıydı. Ama şimdi her şey değişti. Ali'ye aşık mısın?
Hayır. Yani bilmiyorum. Bana aşık olmamasından nefret ediyorum.
Önce Ali, sonra diğerleri. Herkes bir anda senden sıkılacak. Suyun yanında senin ne kadar bilmiş, ne kadar kaşar olduğunu söyleyecek.
Senden nefret ediyorum.
Ben de senden. İkimizin de istedikleri hala değişmedi. Ali sana kalacak. Sen de Neslişah'ı satacaksın. Biz de birbirimizden kurtulacağız.
Benle uğraşacağına doğrudan annemle uğraşsan daha çok açığını yakalarsın belki.
O zaman babam beni affetmez. Ama eğer sen yaparsan hiçbir şey olmaz. Yoksa sen benden nefret etmiyor musun?
Tamam. Kabul.
Bu akşam Ali'yi oyala. Suyu bana bırak. Ne yapıyorsun sen?
Şimdi söylemeyeyim. Sürprizi kaçar. Sakın kahramanlık yapayım falan deme. Zaten bu saatten sonra işe yaramaz.